Videoda verilen bir matrisin tekil değer ayrışımı yapılmış. Matrisimiz bu. Bunlar tekil değer ayrışımı yapmak için gerekli olan aşamalar ve en son burada da verilen A matrisinin tekil değer ayrışımı yapılmış. Daha sonra tekil değer ayrışımından yararlanarak tersi bulunmuş. Yani aslında e, tekil değer ayrışımını yapınız derse buraya kadar. Tekil değer ayrışımı yaparak tersini bulunuz derse o zaman buraya kadar gelmelisiniz. Burada da hatırlatma formülleri var. Bu zaten şey bir soru ekranı değil, soru çözüm ekranı. Sorunun çözümü bu kadar. Ben de şimdi bu aşamaları göstereceğim burada. Ne yapmış açıklamasını yapacağım. Direkt soruyu sorup da cevabını bulmak istemedim. En azından bir teyit olur. Bunlar aynıysa doğru yapmışımdır. Farklıysa belki sorunun, belki bunlar yanlış da olabilir. Olabiliyor. Bazen slaytlarda yanlışlıklar çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar A matrisimiz bu. Bize bir de A'nın transpozu lazım. A'nın transpozu lazım. Eşittir. bir, iki. A'nın transpozu nedir? Şu satır, sütunu satır yap. bir, üç. Sonra iki, altı. A'nın transpozu bu. Arkadaşlar bakın ben diğer önceki videolarımda farklı yöntemle anlattım. Bu da farklı bir yöntem. İkinci yöntem aslında bu. Şimdi eğer A ile A'nın transpozunu çarparsan sonuç seni başka bir yere götürecek. A'nın transpozuyla A'yı çarparsan seni başka bir yere götürecek. Nereye götürecek? Şimdi şöyle yapıyorum. Ata. Atadan aklınıza gelsin. Ata diye gidiyorsan seni V ile alakalı ekrana götürecek. A T şeklinde gidiyorsan seni U ile alakalı ekrana götürecek. V dediğim nedir? U dediğim nedir? Arkadaşlar single value decomposition yaparken şunu gözünüzün önünde bulundurun. U çarpı toplam çarpı, yani aslında bunlar birer matris ve V'nin transpozu. Burada arkadaşlar U dediğim şey şudur aslında. V dediğimde budur. Demek ki sen V ile alakalı bir şeyler bulmak istiyorsan ata yapacaksın. Hadi gelin o zaman A ile T'yi çarpalım dedi. Direkt V ile alakalı bir, bir şeyler bulalım. A neydi? A neydi? Ee, bir, iki, üç, altı. bir. Şuraya geliyorum. bir, iki, üç, altı. Çarpı bu A. Şimdi pardon. Arkadaşlar özür dilerim.
Biz önce ne yapacak? Ata yapacaktık. A'nın transpozunu yapacaktık önce, tamam mı? A'nın transpozunu yapacaktık. Şuraya üç. Şuraya da iki. Hı. Bu A'nın transpozu. Şimdi A'yı yapalım. bir, iki, üç, altı. A'nın transpozu ile A'yı çarparsak ne olur? Bununla bunu çarpalım. on oldu değil mi? Birinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Şimdi sarıyla ikinci sarıyı çarpalım. iki kere on sekiz yirmi oldu. Bu sefer altındakiyle çarpalım birer birer. iki kere bir, on sekiz yirmi oldu. dört, otuz altı, kırk oldu. İnşallah hata yapmadım. Ve değerli arkadaşlar, biz ne yaptık? Atayı bulduk. Yani A'nın transpozu çarpı A matrisini bulduk. Nedir? on, yirmi, yirmi, kırk. Bakalım verilen aşamalarda doğru mu? on, yirmi, yirmi, kırk. Gördüğünüz gibi A'nın transpozu ile A'yı çarptık. Bitti mi işimiz? Bitmedi. Bu çarpımla şu V vektörünü bul, V vektörü değil, V matrisini bulacağız. Peki nasıl bulunmuş? Değerli arkadaşlar, bunun lambda bir ve lambda iki öz değerlerini bulacaksın. Öz değerlerini bulacaksın. Hadi bulalım o zaman. Köşegenlerden lambda çıkaracaksın. on eksi lambda yirmi, yirmi, kırk eksi lambda. Ve bunun bir de neyini yapacaksın? Determinantını alacaksın. Ve sıfıra eşitleyeceksin. on eksi lambda ile kırk eksi lambdayı çarpıyorum. on ile kırkı çarp dört yüz. on ile eksi lambda çarp eksi on lambda. Eksi kırk lambda ile kırkı çarp eksi kırk lambda. Artı lambda kare. Eksi yirmi ile yirmi çarp. Eksi dört yüz. Eşittir sıfır olacak. Ve buradan lambda kare, lambda kare, eksi elli lambda artı şey artı diyorum. Eksi dört yüz eşittir sıfır. Lambda bir eşittir lambda iki eşittir. Şimdi buradan hesap makinemi açıyorum. Equation beş, üç yazıyorum. Lambda'nın, lambda karenin katsayısı bir. Lambda'nın katsayısı eksi elli. Sabit sayı eksi dört yüz. İlki elli yedi çıktı. elli yedi virgül sıfır bir, elli yedi virgül sıfır bir. İkincisi eksi yedi çıktı. Eksi yedi. Bakalım doğru mu yaptım? Yanlış yapmışımdır ya bu kadar. Evet, yanlış yapmışım arkadaşlar.
Acaba yanlış mı yaptım? Arkadaşlar hatam şu. Ben şu çarpmayı yaparken on ile dört yüzü çarpmadım. on ile kırkı çarpmadım. Yani artı dört yüz var bir de burada değil mi? Artı dört yüz var bir de burada. Artı dört yüz eşittir sıfır. dört yüzler gider. Dolayısıyla şu dört yüz gitti buradan. Bakın az önce çarpma yaparken şununla şunu çarpmadım. Buradan eşittir sıfır. Lambda bir buradan lambda parantezini alırsam lambda parantezini alırsam lambda eksi elli eşittir sıfır. Biri sıfır çıkar, biri elli çıkar. sıfır ve elli çıktı. Bunlar bizim lambdalarımız. Önemli mi? Önemli. Bu lambdaları kullanarak ne bulacağız arkadaşlar? Tabii ki de öz vektör bulacağız. on, yirmi, yirmi, kırk. Sürekli bakın ata üzerinden ilerliyoruz. A'nın transpozuyla A'yı çarptık ya. Artık A'la işimiz bitti. Sürekli bunun sonucu üzerinden ilerliyoruz. Öz değerleri bunun üzerinden bulduk. Öz vektörleri bunun üzerinden bulacağız. on, yirmi, yirmi, kırk. Lambda eşittir elli için vektör biri bulalım. Vektör dediğin şey de aslında sütun matrisi bir tane. O zaman köşegenlerden ne çıkaracağız? elli çıkaracağız. Eksi elli, eksi elli. Bitti mi? Bitmedi. Ve bunu bulacağımız vektörle çarpacağız. x bir, x iki. Bulmayı arzuladığımız vektör bu. Eşittir sıfır. Şöyle. on eksi elli eksi kırk olur. Eksi kırk, yirmi, yirmi, e, eksi on. Ve x bir, x iki eşittir sıfır. Dolayısıyla zaten bunlar birbirinin katı olur. Ee, şunla şunu çarp. Eksi kırk x bir, eksi kırk x bir artı yirmi x iki eşittir sıfır. Şimdi bununla çarp. Zaten aynı sonuç çıkacak. yirmi x bir eksi on x iki eşittir sıfır. Fark ettiniz mi? Alttaki üsttekinin eksi yarım, eksi yarımı hem eksiyle çarpılmış hem de yarımı. Dolayısıyla üsttekini siliyorum. yirmi x bir eşittir on x iki. Neden üsttekini sildim? Katsayıları büyük olduğu için küçük olanla ilgilenmek istedim. Ben x bire on desem x iki yirmi olur. Değil mi? En sade haliyle yazacağım. Vektör bir eşittir x bir x iki. on demiyorum ya. bir desem o da iki olur değil mi? x bir bir olsa öbürü de iki olur. Tamam. Ben vektör biri buldum. Bitti mi? Bitmedi. Vektör bir arkadaşlar Kendi uzunluğuna bölünecek. Yani vektör birin uzunluğu vektör birin uzunluğu eşittir. birin karesi artı ikinin karesi uzunluğunu alıyorum. Yani elemanların karelerini topluyorum ve karekökü. Yani vektör bir eşittir uzunluğu, şu mutlak değer uzunluk demek, karekök beş. O da eşittir nedir? Bir bakayım hemen. Karekök beş eşittir. Karekök beş iki virgül iki yüz otuz altı. iki virgül iki yüz otuz altı. Tabii ki arkadaşlar biz hem biri iki virgül iki yüz otuz altıya böleceğiz. Yani ve, e, bir bölü iki virgül iki yüz otuz altı ve aslında bakalım burada nasıl yapmış. Bölü kök beşli mi yapmış? Bakın. Aynen bir bölü kök beşli yapmış. Ben bölmüyorum arkadaşlar. Direkt göstereyim, o şekilde göstereceğim. bir bölü kök beş, iki bölü kök beş. İşte bizim e, kullanacağımız arkadaşlar bizim şu V, V var ya, V. Çözümdeki şu bakın e, U D, U çarpı D'nin trans, D çarpı V'nin transpozu olacak ya. Bakın. Şurası U. Ee, şöyle bir şey göstereyim size. Şurası şurası U, tamam mı? Şurası D. Şurası V. Şurası da V. Dolayısıyla biz şu an V'yi bulmaya çalışıyoruz. V'yi nasıl bulmaya çalıştık? Ata'dan. A'nın transpozuyla A'yı çarparak. Bakın burada da söylemiş. A'nın transpozuyla A'yı çarp seni V ile alakalı sonuçlara götürecek. Ama çok adımları atlamış burada bu. Biz adım adım gidiyoruz. Hatta çarpmaları bile gösteriyoruz. Sadeleştirmeleri bile. Tamam. Şimdi V'nin transpozunu sonra buluruz. Biz V'yi bulmaya çalışalım. Ee, V'nin ilk sütununu bulduk. Nedir? bir bölü kök, kök beş, iki bölü kök beş. Yalnız e, burada farklı bulmuş ama. Evet. Bu nedir? Bizim V'nin ilk sütunu. Yani V eşittir bir bölü kök beş, iki bölü kök beş. Şimdi V'nin ikinci sütunu için ikinci vektörü bulacağız. İkinci vektör nasıl bulunacak? Bu sefer arkadaşlar şurada şurada eksi elli değil de sıfır koyacağız. Aslında arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şurada bir karmaşıklık olmasın. Önce eksi elli koydum ya. Eksi elli koyduğum için eksi elli şey elli koydum ya. elli koyduğum için elli başa yazayım. Tamam mı? sıfır ikinci sırada olsun. elli hep birinci olarak kabul edelim. Çünkü ondan elliden çıkan değer ilk sırada yazıldı. Şurada.
Tamam, çok güzel. Şimdi on, yirmi, yirmi, kırk, eksi sıfır, eksi sıfır. Yine ikinci vektörü bulmaya çalışıyorum. x bir, x iki eşittir sıfır. on x bir eksi yirmi şey artı yirmi x iki eşittir sıfır. Ne yaptık? Bununla bunu çarptık. Şimdi bununla çarpalım. Yine aynısı çıkacak ama çarpalım. yirmi x bir artı yirmi kırk kırk x iki eşittir sıfır. Bunu siliyorum çünkü üsttekiyle aynı iki katı. Üsttekinin o zaman bunu karşıya atarsam on x bir eşittir eksi yirmi x iki. Buna iki verirsem, buna bir verirsem sanki olur değil mi? O zaman x bir x iki bu nedir? Vektör iki. Vektör iki eşittir x bir x iki. O da eşittir. x bire iki verdik. x iki eksi bir oldu. Heh. Şimdi bunun uzunluğunu bulalım. ikinin karesi şöyle vektör ikinin uzunluğu eşittir ikinin karesi artı eksi birin karesinin karekökü, o da eşittir karekök beş. Tamam. O zaman vektör ikinin uzunluğuna bölelim. Ne olur? iki bölü kök beş eksi bir bölü kök beş. Evet. Gelin o zaman biz V'yi yazalım. V neydi? V eşittir. Bu ikinci sütunu iki bölü kök beş eksi bir bölü kök beş. Tamam. Ve bir bölü kök beş, iki bölü kök beş. bir bölü kök beş, iki bölü kök beş. Evet, V'yi bulduk. Bunun transpozu bir de lazım olacak. V'nin transpozu da V'nin transpozu da eşittir. Nedir? Şu satırı sütun yapacağız. bir bölü kök beş, iki bölü kök beş. Şimdi ikinci satırı sütun yapalım. iki bölü kök beş, eksi bir bölü kök beş. Aynısı çıktı değil mi? Tamam arkadaşlar ve devam ediyoruz. Şimdi bulalım U'yu. U için arkadaşlar, U için ne yapacağız? U için şunu yapacağız. A çarpı A'nın transpozu yapacağız. Yani A at yapacağız. A neydi arkadaşlar? A'yı hatırlayalım. A'yı hatırlayalım.
A neydi? bir, iki, üç, altı. bir, iki, üç, altı. bir, iki, üç, altı çarpı bunun transpozu yani bir, üç, iki, altı. Çarpalım. Eşittir. Bununla bunu çarp. beş oldu. Şimdi bunu çarp. Ee, bir kere üç, üç. yirmi bir mi oldu? bir kere üç, üç. iki kere altı, on iki. on beş oldu. üç. Şimdi alttakiyle geçiyorum. üç kere bir, üç. on iki daha on beş. üç kere üç, dokuz, otuz altı, kırk beş. Evet, bu oldu. Bakalım doğru mu yaptık? beş, on beş, on beş, kırk beş. beş, on beş, on beş, kırk beş. Gördüğünüz gibi burada evet doğru yapmışız. Doğru yapmışız. Şimdi gelin buradan bakın A çarpı A'nın transpozu yapmış ve U ile alakalı bilgileri bulmuş. Yine özdeğer ve özvektör bulacağız arkadaşlar. Yine özdeğer ve özvektör bulacağız. Ama yine aynı özdeğerleri bulacağız arkadaşlar. Yani elliye sıfırı bulacağız. elli ve sıfır bulacağız. Ama bulalım yani gene. beş, on beş, on beş, kırk beş, eksi lambda, köşegenlerden lambda çıkıyorum. Ve determinantını alıyorum. Ve eşittir sıfıra eşitliyorum. beş kere kırk beş ne olur? beş çarpı kırk beş olur. beş kere eksi lambda eksi beş lambda olur. Eksi lambda ile kırk beşi çarp eksi kırk beş lambda artı lambda kare a eksi on beş çarpı on beş eşittir sıfır. Şimdi hesap makinemi açıyorum. Bu denklemi çözmesi için ondan yardım alacağım. Lambda karenin katsayısı bir. Lambda'nın katsayısı eksi beş, eksi kırk beş, eksi beş, eksi kırk beş direkt yazıyorum. Ve sabit sayı eksi on beş, eksi on beş, beş çarpı kırk beş, beş, beş çarpı kırk beş, eksi on beş çarpı on beş, on beş çarpı on beş eşittir. Evet, lambda bir elli verdi. Lambda iki sıfır verdi. Arkadaşlar elli ile sıfır bizim öz değerlerimiz. Zaten arkadaşlar öz değerler aynı çıkacak. Niçin? Biz D'yi çünkü D matrisini şu vardı ya, şöyle bir şey hatırlıyor musunuz? Şu formu hatırlamanız lazım. U çarpı D çarpı V'nin transpozu. Bu D arkadaşlar aslında toplam sembolü diye vermiş birçok kaynakta. Bu nerelerden oluşur? Bunun köşegenleri şu olacak arkadaşlar. Lambda birin karekökü sıfır, sıfır, lambda ikinin karekökü. Lambda ikinin karekökü. Tamam, lambda bir elli idi değil mi? Bizimki elli idi. O zaman karekök elli.
Karekök elli. Yani beş kök iki mi olur? Neyse karekök elli yazalım. Ve burası da karekök sıfır. Yani sıfır yani. Öyle kalsın. Aslında biz D'yi de bulduk. Toplamı da bulduk. Toplamı da. O da eşittir. Sadece şu an nerede işimiz var? U ile işimiz var. U'nun da az kaldı. Neyi? Öz değerleri bulduk. Öz vektörlerine geçelim şimdi sıra. Neydi? beş, on beş, on beş, kırk beş. beş, on beş, on beş, kırk beş. Lambda çıkaralım. Eksi lambda neydi? İlki elli kabul ediyoruz. Eksi elli, eksi elli ve x bir, x iki ile çarpıyorum. Eşittir sıfır diyorum. Bu x bir, x iki bulmaya çalıştığımız birinci vektör. beş eksi elli eksi kırk beş, on beş, on beş, kırk beş. Evet, hata çıktı. Eksi beş. Şurası eksi beş olacak. Hata çıktığını nereden anladım? Üstteki ile alttaki aynı olması lazımdı. Biri eksili olması lazımdı. Sonra x bir, x iki eşittir sıfır. Eksi, o zaman gelin bununla bunu çarpalım. Eksi kırk beş x bir artı on beş x iki eşittir sıfır. Alttakini çarpıyorum. on beş x bir eksi beş x iki eşittir sıfır. Arkadaşlar üsttekini siliyorum. Alttaki aynısı çünkü. on beş x bir eşittir beş x iki. x ikiye üç verirsem x bir bir olursa işin içinden çıkarız. x bir x iki bu vektör, vektör bir arkadaşlar eşittir x bir bir, x iki üç. Sonra bunu neyine bölelim? Uzunluğuna bölelim. Önce uzunluğunu alalım. Vektör birin uzunluğu eşittir birin karesi artı üçün karesi karekök on. Karekök on. Dolayısıyla biz şunları ne yapacağız? Her birini karekök ona böleceğiz. bir bölü kök on, üç bölü kök on. Evet. U'nun ilk sütunu bu. U'nun ilk sütunu bakalım doğru mu bulmuşuz? bir bölü kök on, üç bölü kök on. Bakalım doğru mu bulmuşuz? Bakın şurada işte ee, şu bir bölü kök on, üç bölü kök on. Gördünüz değil mi? Şimdi ikinci sütunu bulalım. İkinci sütunda bu sefer beş, on beş, on beş, kırk beşte beş, on beş, beş, on beş, on beş, kırk beşte lambda eşittir sıfır vardı ya ikinci lambda. Burada biz sıfır çıkaracağız köşegenlerden.
Ve x bir x iki ile çarpacağız. Eşittir sıfır bulacağız. Bununla bunu çarpacağız. Sonra alttakiyle bir daha çarpacağız. beş x bir artı on beş x iki eşittir sıfır. Alttakiyle çarpıp vaktinizi öldürmek istemiyorum. Ee, buradan beş x bir eşittir eksi on beş x iki. x bire üç verirsek, eksi üç verirsek olur mu? x bire eksi üç verirsek, buna da bir verirsek eksi on beş. Evet. x bir x iki bu vektör ikimiz bizim eşittir eksi üçe bir. Hadi uzunluğunu bulalım. Bunun da uzunluğu arkadaşlar eksi üçün karesi artı birin karesinin karekökü, yani vektör ikinin uzunluğu eşittir. Vektör ikinin uzunluğu eşittir karekök on. Gelin bölelim o zaman uzunluğuna. Eksi üç bölü kök on, bir bölü kök on. Şükür arkadaşlar. İkinci sütunda tamam. O zaman gelin yazalım. A eşittir U. Önce U yazılır. Yani U'nun ikinci sütunu buydu değil mi? Eksi üç bölü kök on, bir bölü kök on. Düzgün yazmak istiyorum. Eksi üç bölü kök on, bir bölü kök on. Diğeri buradaydı. bir bölü kök on, üç bölü kök on. Şu birinci sütunda. bir bölü kök on, üç bölü kök on. U tamam. Şimdi D'yi yapalım. Lambda bir karekökü. Lambda birin karekökü. Karekök elli. sıfır, sıfır, karekök sıfır. Şimdi V'yi yapalım. V'nin transpozunu yani. O neydi arkadaşlar? V'nin transpozu. V, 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 V. Heh, V'nin transpozu bir bölü kök beş, iki bölü kök beş, iki bölü kök beş, eksi bir bölü kök beş. Hep bölü kök beş var. bir, iki, iki, eksi bir. bir, iki, iki, eksi bir. bir, iki, iki, eksi bir bölü kök beş bölü kök beş bölü kök beş bölü kök beş. Arkadaşlar işte ne yaptık biz? A'nın şeyini aldık. Tekil değer ayrışımını yaptık. Tekil değer ayrışımı bu. Peki bunu kullanarak tersi nasıl alınır? Şimdi oraya geliyoruz. Biz şunu biliyoruz değil mi? A çarpı B'nin tersi eşittir A'nın B'nin tersi çarpı A'nın tersi. Yani parantezin tersi nedir?
A çarpı B'nin tersi. İkincinin tersi çarpı birincinin tersi. Birincinin tersi. Yani çarpma işleminin parantez içinde tersi alındığı zaman, parantezin tersi alındığı zaman ikincinin tersi çarpı birincinin tersi yapıyorsun. Biz işte bu özelliği kullanacağız. Biz A'yı nasıl yazdık? U çarpı D çarpı V'nin transpozu şeklinde yazdık değil mi? Peki A'nın tersi nasıldır? Bunun tersi hani eksi bir. O zaman bu tarafın da tersini alacağız. Eksi bir. Tamam. Ama burada parantezin içinde iki tane vardı. Burada üç tane. Biz onu iki tane gibi düşünelim. Şöyle şunu çarptık ve sonucu mesela K oldu gibi düşünelim. Tamam mı? O zaman A'nın tersi eşittir K çarpı V'nin transpozunun tersi. O zaman bu nedir? İkincinin tersi V'nin transpozunun tersi çarpı K'nın tersi gibi çıkar. Zaten burada V'nin özelliği gereği arkadaşlar tersi transpozuna eşittir yani. V'nin transpozu, V'nin transpozu eşittir V'nin tersidir. Yani burada tersinin tersi gibi düşünebilirsiniz. Direkt V'nin kendisini verir. O zaman V'nin kendisi çarpı K'nın tersi. V'nin kendisi çarpı K'nın tersi. Tamam, K yerine U D yazalım o zaman. Eşittir V çarpı U D'nin tersi. O zaman yine aynı kuralı burada da yapacağız. V çarpı D'nin bakın şurada parantezin tersi ne olur? İkincinin tersi yani D'nin tersi çarpı U birincinin tersi. Arkadaşlar burada U'nun tersi dediğim şey aslında transpozusunu verir. Çünkü U ile D, U ile D öyledir. O zaman A'nın tersi eşittir V çarpı D'nin tersi çarpı U'nun tersi. D nasıl bir matristi? Tamam, V'yi biliyoruz biz zaten değil mi? V'yi biliyoruz. U'nun tersi aslında transpozusudur. Onu da yapabiliriz. Onu da yapabiliriz. Transpozu. Peki D neydi? D diagonal bir matris değil miydi? Yani karekök elli, sıfır, sıfır, karekök sıfır. Arkadaşlar burada bunun tersi almak oldukça kolay. Nasıl? Zaten arkadaşlar daha önceden de anlatmıştım. Burada diagonal bir matris varsa köşegenleri hariç her taraf sıfırsa hepsine çarpmaya göre tersini alırsın. Bunu çarpmaya göre tersi nedir? bir bölü kök elli, sıfır, sıfır. Yani köşegenlerin hepsini çarpmaya göre tersini alırsın. Ama bunun çarpmaya göre tersi alınmaz ki sıfırın. Tanımsız olur. O zaman almayacaksın. Direkt sıfır yazacaksın, tamam mı? Yani köşegenlerin çarpmaya göre tersi alınabilenleri alıyorsun. İşte tersi o olur. D'nin tersi. O zaman gelin yazalım. A'nın tersi eşittir V. V neydi arkadaşlar? V neydi? bir bölü kök beş, iki bölü kök beş, iki bölü kök beş, eksi bir bölü kök beş. bir bölü kök beş, iki bölü kök beş, iki, ah, iki bölü kök beş, eksi bir bölü kök beş. Silmedi ya. Tamam.
Şimdi D'nin tersi neydi? V çarpı D'nin tersi bir, bir bölü kök elli, sıfır, sıfır, sıfır. Şimdi gelelim. Neyi yapacağız? V'nin U'nun transpozesi. U'nun transpozesi lazımmış bize. U buydu. O zaman bir bölü kök on, eksi üç bölü kök on. Transpozesi alınca arkadaşlar bir bölü kök on, eksi üç bölü kök on. bir bölü kök on, eksi üç bölü kök on, üç bölü kök on ve bir bölü kök on. bir bölü kök on. Evet. Sonucu buraya kopyalayalım bakalım ne yapmışız. Bakın. Sonuçla kıyaslıyorum. A'nın tersi eşittir. Tamam. Aynı mı? Aynı. Aynı mı? Aynı. Aynı mı? Aynı. Sorularınız varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yapın. Allah'a emanet olun.